Merhaba arkadaşlar, ben Merve Mert. İlköğretim Matematik Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Size yapmış olduğum projeyi tanıtacağım. Projemin adı Günlerden Matematik. Proje türü tasarım, proje alanı matematik. Projenin amacı her ayında çeşitli matematik bilgisi aktaran bilgi yüklü bir takvim hazırlayarak öğrencilerin matematiğe olan merakını ve bilgisini arttırmak. Projenin özetinden bahsedeyim. Matematik konularıyla ilgili bilgiler içeren, okullarda kullanılabilecek her ayında çeşitli matematik bilgisi aktaran bilgi yüklü bir takvim hazırlayarak ortaya çıkan bu projemizde her yönüyle bilgi yuvası olduğuna inandığımız okullarımızda kullanılabilecek son derece bilgi yüklü, faydalı ve tamamen kendi ürünümüz olan bir takvim tasarlamak. Evlerimizde, okullarda kullandığımız takvimlere farklı bir bakış açısıyla matematik dersinin geniş muhtevasını her yönüyle 365 güne taşıyarak faydalı bir ürün ortaya çıkardık. Çeşitli ünlü Türk ve yabancı matematikçilerin hayatları hakkında internet araştırması yapıldı. Tüm bilgileri sistematik bir şekilde 12 aya tasarımı düzgün, göze hitap edecek şekilde dizayn edildi. Gelin projemi göstereyim. Kapağı bu şekilde arkadaşlar. Ocak ayında Mustafa Kemal Atatürk'e yer verdim. Yazmış olduğu geometri kitabından bahsettim. Geometriye kattığı Türkçe terimlere yer verdim. Şubat ayında Pisagor'dan bahsettim ve Pisagor teoremini koydum. Öğrencilerin bunu bilmesi gerektiğini düşündüm. Mart ayında Euler'den ve matematiğe olan katkılardan bahsettim. Nisan ayında Fibonacci'den ve Fibonacci sayısından altın orandan söz ettim. Mayıs ayında Cahit Arf'a yer verdim arkadaşlar. 10 liranın üzerinde resmi olan bilim insanımızı bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Haziran'da ünlü Alman matematikçi David Hilbert'ten bahsettim. Temmuz ayında ise Ali Kuşçu'ya yer verdim. Ağustos ayında Harezmi'den cebre olan katkılarından ve yazdığı eserlerden bahsettim. Eylül ayında Matrahçı Nasuh'a yer verdim arkadaşlar. Ekim ayında da Ömer Hayyam'dan, Ömer Hayyam'ın cebre olan katkılarından bahsetmiş oldum. Ekim ayına, Kasım ayına Gauss'a yer verdim.
Aralık ayında ise matematiğin ne anlama geldiğinden söz ettim. Eski Yunanca matisis kelimesi matematik kelimesinin köküdür ve ben bilirim anlamına gelmektedir. Daha sonradan sırasıyla bilim, bilgi ve öğrenme gibi anlamlara gelen matematik sözcüğünden türemiştir. Matematikos öğrenmekten hoşlanan anlamına gelir. Öğrencilerimin matematiğin ne anlama geldiğini bilmesini istedim. Projenin sonuçları hazırladığım bu takvim sayesinde öğrencilerin matematiğe olan ilgisi arttı ve her gün takvime bakarak matematik hakkında önemli bilgiler öğrendiler. Ünlü matematikçiler hakkında fikir sahibi oldular. Son olarak da kaynakça. Sunumum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.